Üçgenler verilmiş sıralı bir şekilde peş peşe. Pisagor teoremini uygularsak tabi isimlendirme yapmamız mümkün. Eğer biz şuraya isim verirsek, mesela buraya A desek, A'nın karesi dördün karesi artı birin karesi olacak. Yani A kare eşittir dördün karesi artı birin karesi. dördün karesi on altı, bir, birin karesi bir, on yedi olacak. Yani A kare on yedi. A'yı bulmaya gerek yok. Bulmak istersek şöyle olacak. Karekök on yedi. Ama gerek yok. Eğer biz şuradaki dik üçgenden devam edersek, şu an sarıya boyadığım dik üçgenden, hipotenüs uzunluğunu bilmiyoruz. Oraya B desek, B'nin karesi A'nın karesi artı birin karesi olacak. Yani B'nin karesi eşittir A'nın karesi artı birin karesi. A'nın karesi zaten on yedi idi. birin karesi de bir, buradan on sekiz gelir. Demek ki B kare on sekiz. Yine sürdürürsek işlemimizi şu yeşil üçgende de yapabiliriz Pisagor teoremini. Şuraya C desek, C'nin karesi B'nin karesi artı birin karesi olacak. Dik üçgen. C'nin karesi eşittir B kare artı birin karesi. B'nin karesi on sekizdi. on sekiz bulmuştuk. birin karesi bir. Buradan on dokuz gelecek. C kare on dokuz. Son olarak şu kahverengi üçgende Pisagor teoremi uygularsak aradığımız uzunluğa x diyelim. Şurası x olsun. X'in karesi eşittir C'nin karesi artı birin karesi. C'nin karesini on dokuz bulmuştuk. birin karesi bir. Demek ki x kare yirmi. Kök alırsak x eşittir kök yirmi. O da iki kök beş olur. Aradığımız parça.